Evet, şimdi sırada çok sevgili Koç burçları var. Zodyak'ın en enerjik, en girişimci burçları. Sizi bu videoda Eylül ayını neler bekliyor bunları anlatmak için çekiyorum. Eylül çok hareketli bir ay. Sizin gibi enerjik bir burç için herhalde güzel bir haber bu. Çok şeyler başarabileceğiniz bir ay. Nedenini anlatacağım. Ağustos ayı da hareketliydi. Fakat Ağustos ayında çok stres vardı gökyüzünde. Bir de bazı konularda biraz tıkanmışlık vardı. İlerleyemeyen konular vardı. Biraz sabrımızı zorlayan durumlar oldu. Hem dünya hem Türkiye gündeminde bir sürü olaylar oldu, stresli ve üzücü. Eylül ayı biraz daha sorunsuz, daha güzel bir ay. Ama yine de hareketlilik de var. Şimdi bunu neden böyle söylüyorum? Şimdi Eylül ayında 3 tane önemli gökyüzü olayından bahsedeceğim bu videoda. Birincisi her ay olduğu gibi yeni ayımız var Başak Burcu'nda. Bundan bahsedeceğim. Daha sonra bir dolunayımız var. Fakat bu dolunay Balık burcunda oluyor ve bu dolunayımız sadece dolunay değil, aynı zamanda bir ay tutulması. Ay tutulması demek 5 dolunay gücünde demek. Demek ki çok duygusal bir dönem bizi bekliyor ayın ortalarında. Merkür düz dönüyor ay başına itibaren. Bu zaten esas hareketliliği getiren konu ve tıkanan işlerimizin hızla açılmaya başladığını görebiliriz. İletişimin hızlandığını görebiliriz. Bunun size olan etkilerinden de bahsedeceğim. Çok kısa olarak da Plüto son 2012'den beri seyahat ettiği Oğlak Burcu'na son bir final yapmak için tekrar geri dönüyor. Bunun size olan etkilerinden de kısaca bahsedeceğim çünkü sizin için önemli. Evet, şimdi isterseniz önce Merkür'ün düz harekete dönmesiyle başlayalım. Ayın başına itibaren Merkür düz hareketine dönüyor. 11'inde tam hızını da kazandığı için 11'ine kadar yavaş yavaş açılan Merkür böyle bir uykudan uyanıyor gibi daha sonra tam bir hızla devam edecek. Şimdi Merkür Ağustos ayında geri giderken birçok astroloğun tavsiyesi var ki doğru. Elektronik eşya almak için uygun değildi. Anlaşmalara imza atmak için, sözleşmelere imza atmak için uygun değildi. Ve iletişim kazaları, problemleri yaratmış olabilir. Beyaz eşyada, elektronik eşyalarda da bazı bozulmalar yaşamış olabilirsiniz. Şimdi bu ay artık Merkür düz dönüyor. Eğer bir elektronik eşyanız bozulduysa bir telefon olabilir, başka bir beyaz eşya olabilir. Bunu tekrar geri almak için Eylül ayında yapabilirsiniz bu alışverişi. Uzun ömürlü olacaktır. Bunun dışında iletişim kazaları yaşadıysanız bunları tamir etmek için yine Eylül ayını kullanabilirsiniz. Artık söylediğinizin anlaşıldığı bir döneme giriyorsunuz. Peki Merkür sizin hangi alanınızda düzgün hareketine başladı? Şimdi önce Aslan Burcu'nda, yani sizin 5. evinizde düz hareketine başladı. Eğer Ağustos ayı boyunca Sevgiliniz varsa, partneriniz varsa, onlarla iletişim problemleri yaşadıysanız, kavgalar, bazı ağız dalaşları, küsmeler yaşanmışsa bu Eylül ayında kesinlikle geri dönüş olacaktır. Bu kişi sizinle tekrar barışacaktır Eylül ayında. Orada çünkü bir yanlış anlaşılma oldu muhtemelen. İki taraf birbirini kendini ifade edememiştir. Eylül ayında bu geri yoluna girebilir. Yine bazı koç burçları için eğer çocuklarınızla bir kavga, bir zorluk, bir sıkıntı yaşadıysanız Ağustos ayında bu problemlerin de giderileceği, tekrar barışın sağlanacağı bir ay olabilir. Eylül başına itibaren bu etkileri görebilirsiniz. Eylül ayı yine bazı koç burçları için özellikle yatırım, spekülatif yatırım yapmak isteyen bir koç burcuysanız da bu tür aktiviteler için Ağustos'tan daha destekleyici diyebilirim. 10 Eylül'e kadar Aslan Burcu'nda bu saydığım gündemler yaşanabilir. 10 Eylül'den sonra Başak Burcu'na geçiyor. Yine çok, neden dedim çok yoğun olacaksınız? Çünkü burada Başak Burcu'nda 26 Eylül'e kadar ilerleyecek. Başak Burcu'nda sizi çok fazla iş çıkaracak, köle gibi çalışacağınız bir iki hafta sizleri bekliyor. Bu dönemde çok yoğun olacaksınız. Birçok iş yerinde işler üstünüze binecek. Belki bir beraber çalıştığınız bir iş arkadaşı işten ayrıldığı için onun işleri size kalacak. Çok yoğunluk var. Evde oturuyorsanız, çalışmıyorsanız da evin içinde size çok fazla iş çıkaracak. Eylül ayında çok şey başarabileceğiniz bir ay. Çok fazla işi bitirebilirsiniz ama çok da yoğun çalışacağınızı da söyleyebilirim. Gerçi Koç burçları için çok da problem değil. Siz enerjiniz yüksek bir burçsunuz ama yine de kendinize, sağlığınıza dikkat edin diyorum. Sağlıkla ilgili de çok biraz fazla yorabilirsiniz kendinizi. Bu anlamda dikkat etmekte fayda var. Yeni ayımız yine 2 Eylül'de Başak Burcu'nda yine aynı bölgede gerçekleşiyor. Bu yeni ay sizin için iş yerinde bir değişiklik olabileceğini gösteriyor. Çalıştığınız yerde birisi işten ayrılabilir, organizasyon değişikliğine gidilebilir, taşınma olabilir çalıştığınız iş yerinin. Bütün bunların 2 Eylül'den itibaren ki 2 hafta içerisinde hayatınızda böyle bir gündem olabileceğini gösteriyor. Buna da veya iş yerinde dediğim gibi büyük bir projeyi size verebilirler. Buna başlayabilirsiniz. Bu da sizi çok yoğun tutacak. Eylül ayı boyunca Eylül'ün nasıl geçtiğini adeta anlamayacağınız görünüyor buradan. Birazcık bu projenin gelmesinden dolayı çocuklarınıza, eşinize, sevgilinize, özel hayatınıza biraz daha az zaman ayırabileceğiniz görünüyor. Bu da bununla ilgili de biraz üzüntü, biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Satürn yine karşı açı yapıyor bu yeni aya. Demek ki bu proje öyle çok da kolay olmayacak. Bayağı sizi yoracak bir proje olduğu görünüyor. Sonrasında size çok şey öğrettiğini göreceksiniz. Fakat öyle hemen bitip kurtulacağınızı hesaplamayın. Eğer bu dönem yeni bir işe başlıyorsanız bu işin bayağı birazcık disiplin istediğini, siz bol çalışma gerektirdiğini görebilirsiniz. Ama getirileri uzun vadede bol bol olacaktır. Eğer böyle bir iş gelirse kabul edin ve O işin sizden beklediği o disiplini, o zamanı ayırın ve getirileri uzun vadede hayatınızda olacaktır diyorum. Burada bir tek bir noktaya tekrar değineyim. Sağlığınıza dikkat edin. Beslenmenize, sporunuza bu ay çünkü çok yoğunluktan dolayı hasta düşebilirsiniz, halsiz kalabilirsiniz. Hani buna birazcık sağlığa burada dikkat edelim diyorum. Evet, gelelim ay tutulmasına. 17-18 Eylül'de ay tutulmamız sevgili koç burçları. Bu ay tutulması 25 derece Balık burcunda olacak. Birçok gezegenden güzel açılar alıyor. Balık burcu da baktığımızda sizin 12. eviniz. Hani sizin için çok böyle gözle görülür bir durum, dış dünyada bir büyük bir değişiklik olmayabilir ama sizin iç dünyanızla ilgili bir bitiş var burada. Mesela bu ay tutulması balık da son burç olduğu için astrolojide o da bırakmayla, bitirmeyle, vazgeçmeyle alakalı. Burada en güzel kullanımı bu ay tutulmasının zaten Uranüs ve Plüto'dan da tam destek alıyor. Kestirip atma. Neyi kestirip atabilirsiniz? Burada size kötü gelen, iyi gelmeyen, hem fiziksel sağlığınıza hem ruhsal sağlığınıza iyi gelmeyen alışkanlıkları, insanları hayatınızdan çıkarmak için harika bir fırsat var. Sonrasında çok fazla Neptün'le de birleştiği için adeta iyileştiğinizi, adeta şifalandığınızı hissedebilirsiniz. İşte bu kötü alışkanlıklar, içki, sigara, kumar, işte ne bileyim çok fazla televizyon izleme, şeker tüketme, herhangi bir kötü alışkanlık sizin sağlığınıza ne iyi gelmiyorsa bunu hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Size çok sonradan sağlığınıza katkısı olacaktır bu. Bu bir şeyi hayatınızdan çıkaracaksınız ve o size büyük bir iyileşme sağlayacak gibi görünüyor. Yine insan olarak toksik insanlar, sizi üzen, yoran, onunla görüştükten sonra ayrıldığınızda çok büyük bir enerji düşüşü hissettiğiniz kişileri de hayatınızdan çıkarmak için yine bu ay tutulmasını kullanabilirsiniz. Zaten Satürn'e de yakın, yani sınır çizmek, kendi insanların sizin özel sınırlarınızı ihlal etmesine artık bir isyan etmek, bir sen benimle böyle konuşamazsın, ben bu tür konuşmaları duymak istemiyorum diyebilirsiniz. Hani bu sınırları çekmek için çok uygun, size zarar veren insanlarla aranıza biraz mesafe koymak için çok uygun bir ay tutulması. Bu enerjiyi bu şekilde kullanabilirsiniz. Spiritüel bir bölge burası aynı zamanda. Bu dönem biraz uykunuza daha çok dikkat edin. Uykuda gelecek bazı fikirler, uykuda gelecek bazı Haberler olabilir. Belki bir defter tutun yatağınızın yanında. Gece uyanırsanız bir rüyanızı yazabileceğiniz bir kağıt parçası olabilir. Buradan da bazı mesajlar alabilirsiniz gibi duruyor. Gerçekten bu dünyayla görmediğimiz alemler arasındaki çizgi biraz şey oluyor, inceliyor bu tutulmada. Demek ki böyle yukarıdan bir yardım, eğer ölen bir yakın akrabanız varsa anneniz, babanız, anneanneniz, dedeniz, onlardan sanki bir yardım alıyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. Korunduğunuz, kollandığınız, şifalandığınız bir ay tutulması diyorum. Aşağı yorumlara yazın 17-18'de neler yaşadınız, nasıl bir ruh hali içindeydiniz. Bunları bilmek isterim. Ve bu 17-18 Eylül civarı, biraz öncesi biraz sonrası çok fazla plan yapmayın. Biraz kendi halinize kalın. Biraz iç dünyanızı dinleyin. Enerjiniz düşük olabilir. Duygusal hissedebilirsiniz. Onun için bu dönemi biraz böyle boş, sakin geçirmekte fayda var. Onu da size söyleyeyim. Bunun dışında yeni aydan, dolunaydan bahsettik. Çok az da bir Venüs'ten bahsedeyim. Sizin için önemli çünkü. 23 Eylül'e kadar Venüs evlilik evinizden geçiyor. Demek ki bütün bunlar olurken evliliğiniz gayet iyi gidiyor. Eşinizle ilişkileriniz çok iyi. Herhangi biriyle görüşmeye başlayan bir erkek arkadaşı, kız arkadaşı olan bazı koç burçları ilişkilerini bir adım ileriye taşımaya karar verebilir. Eşinizden veya sevgilinizden, ilişkideki olduğunuz kişiden çok güzel destekler göreceğiniz bir dönem. İlişkinizin tam böyle bir balayı tadında yaşanacağı bir ay. O yönden çok güzel. O bölge hayatınızda çok yolunda giden bir bölge. Çünkü Venüs terazide de yükselir biliyorsunuz. Gerçekten ikili ilişkiler adına çok güzel paylaşımların bol olduğu bir ay geçirebilirsiniz. Yine eşinizin hayatında evliyseniz onun hayatında güzel gelişmeler olabilir. Gelirleri artabilir. Bu da sizi mutlu edebilir veya size bir hediye de alabilir. Hiç beklemediğiniz bir hediye de gelebilir. Bu anlamda Venüs'ün pozisyonu gayet güzel sizler için. Plüto dedik, Oğlak Burcu'nda son bir final yapmak için geri dönüyor. Karanlıklar Prensi. O da 10. evinizde. Bu da sizin için önemli çünkü burası da kariyer evi. 2012'den beri müdürlerinizden, üstlerinizden çekmediğiniz sıkıntı kalmadıysa, çalışan koç burçları için söylüyorum. İmajınızı zedeleyecek bazı olaylar, skandallar yaşadıysanız, bütün bunların artık geçmişte kalacağını gösteriyor. Bu saydığım konularla ilgili son bir kriz getirebilir Plüto burada. Çünkü Eylül, Ekim ve Kasım'ın sonuna kadar burada kalacak. 29 derece kriz açısı biraz. Hani burada o 2012'den beri neler öğrendiniz? Mesela işte dediğim gibi üstlerinizden, müdürlerinizden çok sıkıntı çektiniz. Acaba onlara boyun eğmemeyi mi öğrendiniz? Kendinizi korumayı mı öğrendiniz iş ortamında? İşte belki hakkınız yendi, başka insanlar terfi etti, siz edemediniz. Bunlar konusunda ne yapmanız gerektiğini mi öğrendiniz? Bütün bunları öğrenip öğrenmenizi Plüto son bir kere test edecek burada.
Yani bu çok az bir belki Koç burcu için ama siyasetle falan uğraşan bir Koç burcuysanız belki 2012'den beri çok güç kazandınız, çok görünürlük kazandınız. Toplum önünde imajınız böyle güçlü, biraz gizemli, biraz böyle ketum, belki bir şeye büründünüz. Hayat sizi böyle, hani öyle bir insan olmayabilirsiniz ama toplum önünde öyle bir imajınız olmuş olabilir iş yerinde falan. Bu son dönemde dediğim gibi birçok Koç burcu için iş hayatında belki bir terfi, belki bugüne kadar çektiklerinizin karşılığını alacağınız bir ödül Plüto bırakabilir önümüzdeki 2,5 ay içerisinde. Bir kriz yaşarsanız da bunu da bilin ki bu sizin iyiliğinize, o krizin arkasından Plüton'un son bir kez bıraktığı ödülü alarak yolunuza devam edebilirsiniz. Bazı Koç burçları için de müdür veya üst değişikliği olabileceği gibi terfi de olabilir. Bu tür ya siz güç kazanacaksınız ya da size çok sıkıntı veren bir müdürün, bir üstünüzün, amirinizin değiştiğini Eylül ayında veya Ekim ayında gözlemleyebilirsiniz. Evet, sizin için söyleyeceklerim bu kadar sevgili Koç burçları. Umarım çok güzel bir ay geçirirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni tanıştıysak lütfen kanalıma üye olun. Astroloji ilgili videolar paylaşıyorum. Umarım sizin de ilginizi çeken bir konudur. Kanalıma üye olmayı düşünebilirsiniz. Bildirim zili var. Onu açarsanız videoları koyduğum an haberiniz olur. Böylece kaçırmamış olursunuz. Bunu da öneriyorum sizlere. Evet, harika bir Eylül ayı olsun. Kendinize çok iyi bakın.